Evet, geçelim bir diğer hissemize, Koz'a bakıyoruz. Evet, kim sormuştu Koza'yı? Ramço sormuştu değil mi? Sayın Ramço Kurt. Ramço derken Ramço Bey manasında. Sayın Ramço Kurt. Lütfen mikrofon başına. Bir de bu kimin hissesi arkadaşlar? Sohbet kısmında <laughs> hatırlayacaksınız. Can Bey'in hissesi değil mi? Can Bey bizim akşam yayınlarına katılmıyor ama. Sayın Cantan. Onun bir hesabını soralım ya. Neden katılmıyor akşamları? Acaba yenge müsaade mi etmiyor kendisine? <laughs> Bazı arkadaşlar katılamıyor. Hanımdan izin alamıyorlar demek ki. Öyle mi? Temel analiz mi dedim? Teknik analiz ya. Özür dilerim. Doğru. Nasip Bey iyi ki varsın. <laughs> Tamam, teknik analiz. Ya şimdi yayına başladım. Mouse'umun pili bitti. <laughs> Optik mouse. Sonra işte yayın kopunca falan tabii bizde de kayış koptu ondan sonra. Final <laughs> Final Countdown. Hoş geldiniz. Hocam DESA'ya bakar mısınız? Tabii ki efendim. DESA'yı da hemen listemizden alalım. Check-up'ına bakalım. Teminatın altında almıştım. Tepki yükselişi de yaptı. Aynı gün sonra tekrar aynı gün sattılar. Bir bakabilir misiniz? Hala teminatın altında. Sizce alınır mı? 13'lere gelene kadar beklenir mi? Bakalım birazdan, listemizi aldık efendim. Evet. Temel analiz dediysem özür dilerim. Teknik analiz olacaktı. Sağ olsun. Şey yaptı yani. Nasip Bey düzeltti. Atilla Bey. Boş fren cantan. <laughs> Can Bey koza diyor, boş fren diyor. Değil mi? Mavi diyordu bir ara. Bir şeyler söylüyordu sağ olsun. Final countdown. Hocam bu arada iyi akşamlar demeyi unuttum. Kusura bakmayın. Estağfurullah. İyi akşamlar efendim. Şarkısı güzel hocam, dinleyin. Final Countdown. Dinlemiş gibiyim sanki ama. Gençken dinliyorduk onları ya. Atilla Bey. Artık yaşlandık. Çoluk çocuk sahibi olduk. Evet. Citibank'mış. Koza 16.58 garanti emeklilik fonları şeklinde devam ediyor. Yabancı başka nerede var? Deutsche Bank'ı gördüm. 3.53'te burada. Phillip Capital eser miktarda var. 11-12 milyon civarında bir para girişi var. Hissenin fiyatı şu an 14.55. Yılbaşından bu yana %6.73 oranında prim kaybı var. Yatırım finans alımda. Ak Yatırım, Oyak TEP 15, 14, 13 civarında maliyetlenmeler var Koza'da.
Evet, BGC Partners'i görüyorum. 400 bin lot 15.29'dan almış. Ondan sonra beklemiş. Bekliyor. Bankof satmış. Şimdi Bankof'un satışı biraz baskılama amaçlı olabilir arkadaşlar. Bankof biliyorsunuz hemen virmanlıyor. Yatırım Finans'a virmanlıyor. TB virmanlıyor. Citibank alıyor. Bankof'a virmanlıyor falan. Bu şekilde hareket ediyorlar. Burada Credit Suisse 14.96 bölgesinden satmış. Hisseyi kaldıracaksa arkadaşlar yine şu Bankof'la Credit Suisse bir de Phillip Capital bunlar kaldıracaklar. Onlar da biraz zannediyorum baskılama amaçlı satmışlar. Yani hissenin şu anda check-up'ı fena değil. Benim hissenin check-up'ı hoşuma gitti. Son işte Eylül ayında %8 civarında bir prim kaybı var. Ağustos'ta yükselmiş. İşte hemen hemen yılbaşındaki seviyesiyle hemen hemen aynı hareket ediyor. Yalnız dediğim gibi hareket muhtemelen şeyle beraber hızlanacaktır. BIST 100'ün hareketiyle birlikte hızlanacaktır. 15.90 maliyetiniz var. Peki. Evet, final şarkısını dinlemiştir hocam. Ha, dinlemiş gibiyim ya. Evet, ismini hatırladım zaten. Gündüz de yazmıştı arkadaşımız. Sağ olsun aramıza katılmıştı. Eksik olmasın. Europe gençlik yıllarımızın parçası. <laughs> Çok da yaşlı değiliz hocam. 34, ben 38. Ben de 38'deyim. He, sen demişsin zaten, evet. 15.90 maliyetiniz Ramçokurt. 14.55'te. Bak BGC Partners'in de maliyeti seninle hemen hemen aynı. Sayın Ramçokurt. Sıkma canını yani. 1.32 PD 5.30 FK'sı var. Halka açıklığı %44.88, net karı 721 milyon civarında. Şimdi bir düşenimiz bir de çıkanımız var burada. Yükselenimiz güzel çalışmış. Şuradan orta vadeden almışız zaten. D'ye D'ye gelmiş. Özellikle şuradaki temasları çok bizim için değerli ve kıymetli. Bakın burada hiç temas bile etmemiş. Temas bile etmeden yukarı atmış. Bu güzel, olumlu. 13.97 altta en son görmesini düşündüğümüz bölge. Ha, buraları görür görmez bilemiyoruz. Fakat şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Kısa da sat konumunda ve negatif. Şurada daralan bir üçgenimiz var. Yalnız biraz önümüz uzak gibi. Yani şöyle 1-1,5 ay civarında bir şey var gibi duruyor. Burada da hani formasyon bakacaksak illa mesela çanak, değil mi? Bir kulp olur mu ya? Fincan kulp formasyonu olur mu? Aynı böyle şeyin saatlik grafiğine benziyor. Gerçi günlük grafik de öyle. Endeksin grafiğine benziyor biraz arkadaşlar. Onunla birlikte hareket edecektir arkadaşlar. En son burada 13.97'yi beklerim. Sayın Ramçokurt. Onun altını beklemiyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse. Kozalar bazen hızlı hareket ediyorlar biliyorsunuz. Bir bakıyorsunuz 4, 5, 6'ları yakmaya başlamışlar. BIST 30 hissesi olsa bile. Ben Koza'da Para girişlerinden dolayı check-up'ını da beğendiğim için olumluyum. Her ne kadar kısada sat konumunda ve negatif olsa da çok uzun olmayacak bir zaman diliminde Koza'nın tekrardan şu yukarıda görmüş olduğumuz 16 bölgesine ki düşenimiz bu bölgede 16 bölgesine doğru bir hareket yapacaktır. Birkaç gün sonra yaptığını varsayarsak bu bölge işte 15.90-16 arasına falan denk gelecek. Peki bu bölgeyi kırabilir mi? Kırabilir. Kırdıktan sonra da hareketi biraz hızlanabilir diyelim Koza ile ilgili. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar.